YEDIRAPP ve YEDIRAPP'ten de Melis geliyor sahneye.
Herkese merhabalar. Bugün size gıda sistemini en baştan inşa eden, gıda sektörüne kimlerin katılabileceğini yeniden tanımlayan YEDIRAPP'ten bahsedeceğim. YEDIRAPP, yerel ve sertifikalı ev aşçılarıyla sağlıklı, temiz içerikli yemek arayan müşterileri buluşturan yenilikçi dijital bir pazar yeri. Günümüzde tüketiciler temiz içerikli yemeklere ulaşmakta zorlanıyorlar. Restoran yemekleri her zaman sağlıklı değil, evde yemek yapmaksa vakit alıyor. Diğer bir taraftan da on binlerce insan ekonomiye katılamıyor, gelir elde edemiyor. Özellikle kadınlar ve gençler ekonomide yer bulamıyorlar. YEDIRAPP'le tam da bu noktada devreye girerek ev aşçılarına onların işlerini büyütmeleri ve yönetmeleri için müşterileriyle buluşacakları bir ortam sunuyoruz. Onlara fintech ödeme altyapısından kurye sipariş yönetimine kadar birçok alanda destek oluyoruz. Bu sayede YEDIRAPP sadece bir mobil uygulama değil, aynı zamanda bir topluluk ve bir çözüm platformu. Müşteri hedef kitlemiz ikiye ayrılıyor. Yoğun çalışan ve temiz içerikli yemek arayan kişiler müşteri hedef kitlemizi oluştururken ev hanımları, gastronomi öğrencileri, profesyonel aşçılar ev aşçısı hedef kitlemizi oluşturuyor. YEDIRAPP'in en önemli değer önerisi daha önce ekonomiye katılmamış olan kişilerin ekonomiye katılmasını sağlayan bir etki girişimi olması. Türkiye'nin 30 şehrinden %85'i kadın olan 500'ün üzerinde ev aşçısı bulunuyor YEDIRAPP'in bugün. Şu anda Türkiye'de evden yemek yapıp satarak ek gelir elde etme pazarının öncülüğünü yapan YEDIRAPP, oluşan bu pazarın da pazar yeri. 5 milyon dolar ciro ile birinci yılımızda pazardan pay almayı hedefliyoruz. Dünyadaki en önemli rakibimiz Şef uygulaması Seri B yatırım turunda 74 milyon dolar değerlemeye ulaştı. Ulaştığı bu değerleme oldukça önemli. YEDIRAPP kişiselleştirilebilir yapısı, iyi uygulama rehberi ve kişiye özel şef hizmetiyle daha şimdiden rakiplerinden ayrılıyor. Gelir modelimizi komisyon, hizmet bedeli, teslimat bedeli ve uygulama içi reklam gelirleri oluşturuyor. 2003 yılında Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Bilişim Vadisi'nde hayata geçti ve Türkiye'nin önde gelen hızlandırma programlarına dahil olduk. Hibe kazandık ve dünyanın en önemli iş ödüllerinden Yılın Girişimi ödülünü aldık. 2025'te de aynı tutkuyla çalışarak Mayıs 2025'te kâra geçeceğiz. 5. yılımızda ise aşçıdan müşteriye pazarının süper app'i olmayı hedefliyoruz. Ekibimiz 3 kurucudan oluşuyor. Mühendislik, girişimcilik, yapay zeka, finans ve marka oluşturma becerilerini bir arada sunuyoruz. %90 büyüme hedefimizi tutturmak için 200 bin dolarlık bir yatırım arayışındayız. YEDIRAPP dünyasında her tabak bir yolculuk, her yemek bir keşif ve her ev aşçısı bir hikaye anlatıcısıdır. Sizi de domino etkisi yaratacak bu hikayeye davet etmek istiyoruz. Çok teşekkürler.